Arkadaşlar şu an uyandım ama yataktayım. Tabii ay. Tableti bekliyorum. Dedim ki bir video çekeyim dedim. Uyku var. Sabah ne güzel güzeldi. Gözlerim açıktı. Şu an gözlerim düşük. Saat, saat on iki olmasını bekliyorum. Niye mi? Akşam değil. Öğlen. Ee, şey, Betül arkadaşım beni alacak. Şeye gideceğiz onların oraya. Orada havuz orada. Oraya gideceğim. Ama uykum var. Saat on iki. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım. Neyse biraz sonra bakarım. Ve Akif gitti. En üzüldüğüm bu. Burada yani Akif benim yani kuzenimin çocuğu olduğu için kuzenim sayılıyor. Neyse de yani Akif'in annesi ablam beni güya yani ben diyorum kafayı yedim. Neyse bizi güya şey götürecekti parka. Ha, hala gidemedim. Parkta dibimizde. <laughs> Ama gidemiyorum. Neyse. Da. Da.